Hepsi arkadaşlar, bu sizlerle çok güzel bir video karşınızda arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok güzel bir Türk bayrağı Roblox'a eklendi ve bu Türk bayrağı nasıl alınır bu videoda sizlere göstereceğim. Ama videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Her videomda artık Robux çekilişi yaparım sizden. Birazdan ki ekrana bir tane bir video gelecek. O videodaki, yani o görüntüdeki şartları yaparak siz de Robux çekilişe katılabilirsiniz. Hemen görüntümüz gelsin arkadaşlar. Artık her videomda olduğu gibi bu videoda da şanslı birkaç kişiye Robux vereceğim. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tüm şeklinde işaretlemek. Ardından yorumlar kısmına gelerek gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir yorum yaparak yanına Roblox isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Ve bu şekilde çekilişe isminizi yazdırmış oluyorsunuz. Yorum yaptıktan sonra buradan daha fazla gösterip basıp buradan Roblox grubum ile Discord sunucuma katılacaksınız arkadaşlar. Discord sunucuma katılmazsanız kazanamazsınız ve Roblox grubuma da Robux'u size atabilmem için katılmanız gerekiyor. Bu şartları yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet, izlediğiniz oradaki şartları yaparak Robux çekilişine falan katılabilirsiniz. Hemen videomuza geçiyorum arkadaşlar. Ondan önce her hafta düzenli olarak yayınlar yapıyorum. Size yayınlara gelmek istiyorsanız abone olup bildirimleri açarak direkt yayın açıldığında falan direkt haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen göstermeye başlıyorum. Bayağı hızlı konuştum. İlk olarak ben buna Roblox açıyorum arkadaşlar ve sizlere göstereceğim ilk eşyamızı. Türk bayrağını arkadaşlar. İlk olarak ben buradan kendime bir tane Türk karakteri yapacağım. Yani üstünde Türk bayrağı kıyafeti olan bir karakteri yapacağım. Şu karakteri alıp üstüne direkt ben Türk bayrağı kıyafeti giyebilirim. Bakalım şuradan hemen. Benim bayağı bir kıyafetim var. Hepsi de silinmiş abi. Şuradan panta gelelim ve buradan red şunu alalım arkadaşlar. Bakalım nasıl duruyor. Sonra ben şuradan gözlük falan varsa çıkartacağım. Şunu çıkartalım ve saçımızı şuradan sarı yapalım arkadaşlar. Çok güzel bir bayrak eklenmiş Roblox'a. Hemen o bayrağı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde hemen karakterimizi yapalım. Şuradan F5'imizi atalım arkadaşlar. Karakterimiz gelsin. Benim pantolonum niye gözükmüyor? Ben onu anlayamadım. <laughs> Niye pantolon gözükmüyor bende? Bir dakika, şuradan güzel bir yüz de giyelim şöyle de benim pantolon niye gözükmüyor? Tek sorunum o. Pantolon niye gözükmüyor? <laughs> Dur, başka pantolon giyeyim o zaman. Belki pantolona sıkıntı olabilir. Şöyle tekrar sayfaya bir F5 atıyorum arkadaşlar. Tamam, bu sefer pantolon gelmiş. Karakterimi bu şekilde hazırladım. Çok güzel bir Türk bayrağı var. Hemen bunu sizlere göstereyim ama bir tane de Türk bayrağı şapkası var. İstersen onu da giyelim arkadaşlar hemen. Bakın Türk bayrağı şapkamız da hazır burada. Gördüğünüz gibi. Nerede o? International Fedora Turkey burada. Hemen Türkiye şapkamızı da görüyoruz arkadaşlar. Onunla beraber Türkiye bayrağını sırtımıza taşıyacağız. Gördüğünüz gibi Türkiye şapkamıza giydik. Şu anda her şeyimiz hazır. Hemen buraya Avatar Shop'a geliyorum arkadaşlar. Ve hala video like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Discord'umuza gelmeniz çok önemli benim için. Şimdi hemen ben buradan geçeceğim. Şuradaki şu eşya ben almak istediğim zaman 5000 Robux'u şimdi 17.000 Robux olmuş abi. Fiyatına baksana, neyse keşke alsaymışım zamanında, 3'e katlardım fiyatına. Neyse hemen şuradan ilk olarak aradığımız eşyaya geliyoruz arkadaşlar. Buradan Sol alttan aksesuar işaretlerim, bir dakika. Sağ taraftan raketle updated işaretliyorum ve buradan biraz aşağı iniyorum ve diğer ülkelerin bayrakları ile beraber abi Türkiye'nin bayrağını da eklemiş ve ilk olarak Türkiye'nin bayrağını eklemiş. Bu penguen kimse abi, valla adamın dibiymiş. Gördüğünüz gibi ilk olarak Türk bayrağını eklemiş. Sonra diğer ilk yabancı, ya ilk Türkiye'ninkini yüklemiş Roblox'a, sonradan diğer ülkelerinkini falan yüklemiş gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi Türk bayrağımız burada. Hemen buradan bunu buy deyip alabiliriz ve burada dediğine göre diğer Türk bayrağı, bir dakika hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Ha tamam, burada da diğer bayraklar var arkadaşlar. Bu mesela burada Avrupa Birliği'nin bayrağı var, Çin'in bayrağı var, Korsan bayrağı falan filan yapmış burada, Çin bayrağı falan işte İspanya falan. Ve burada da gördüğünüz gibi Türkiye'nin bayrağı da var. Ben bunu gördüğünüz gibi bu şekilde satın alıyorum arkadaşlar. 100 Robux'a gördüğünüz gibi Türk bayrağını satın aldım ben. Yorumlara bakmak istiyorum. Aynen bize dediğine bakın. Shut up Turkish people are Turkish people, neyse. Çeneni kapa demeye çalışıyor gibi bir şey demiş. Neyse arkadaşlar, direkt buradan reportlayabiliriz, hatta report neyse gerek yok, sonra ben videodan sonra reportlarım. Burada gördüğünüz gibi Türk bayrağımızı giydik. Hemen ben buradan try on diyorum arkadaşlar. Satın aldık yani, <laughs> yanlış söyledim, giymedik tam. Hemen bakın gördüğünüz gibi sırtımıza, bir dakika bu bozuk mu lan, niye böyle? Kolumdan geçiyor abi sopası. Adam yanlış yapmış. Yani şuna avatara girip bakacağım arkadaşlar. Geldim buraya, hemen bakın burada Flag of Turkey. Bir daha giyelim, bozuldu. Oldu tamam. Şimdi ben oyuna girip deneyeceğim. Bilmiyorum kolumda gözüküyor. Niye kolumda bu bayrak da anlamadım. Bir dakika şöyle çevireceğim arkadaşlar. Bu bayrak niye benim kolumda, ben onu anlamadım. <laughs> Neyse şuradan bir Bullabot'a girelim arkadaşlar. Oradan hemen bakalım. Benim burada VIP server'ıma gireceğim ben. Ve evet, bunu biraz yanlış yapmış arkadaş. Ne yapmak <laughs> istemiş anlamadım ama direkt kolumuzdan geçiyor. Bilmiyorum, kare vücut yaparsam olabilir aslında. Hemen hatta ben şöyle bir kare vücut yapayım arkadaşlar. Hemen şuradan ben şöyle bir kare vücut yapalım. Nerede? Şunu alttan çıkartalım. Sonra hemen şöyle bir de aşağı inelim. Şuradan şunu çıkartalım arkadaşlar. Sonra şuraya inelim. Şuradan şunu ve evet, sadece şimdi bacaklar kaldı. Ve bunu da çıkartırsam tamam. Şimdi hemen ben buradan reset atacağım. Hemen şöyle oyunumuz açılsın arkadaşlar. Evet. Ve geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde ne yapmak istemiş anlamadım ama bu bayrağı umarım düzeltirler. Yani şu anda yanlış kodlamış. Demeyeyim de yanlış düzenlemiş. Sırtımızda durması gerekiyor. Bakın şu sopası şuradan durabilir. Öyle daha güzel olmuş. Neyse bu da bayrak böyle bayağı güzel yani. Kullanabilir ama biraz dandik tasarlamış gibime geldi. Çünkü Türk bayrağı abi şurada gördüğünüz şapkadaki gibi kan kırmızısı olması gerekiyor. Şuna baksana arkadaşlar, soluk bayrak. Neyse bilmiyorum, burada da subliminal mesaj var bilmiyorum da şu kolumuzdan geçmese daha iyi olabilirmiş. Bence bayağı güzel bir eşya. Bunun gibi birçok eşya var arkadaşlar. Bence bu da bayağı güzel bir eşya. Neyse videomuz bu kadardı. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.